Geldiğimizde e, yaptığı yapmıştığımız gördüğünüz gibi şu an e, on iki numaralı pini altı Ondan sonra e, Arduino'yu
Merhaba arkadaşlar, ben İrfan Kahya. Bugün sizlerle akıllı priz deneyimizi yapacağız. Akıllı prizimizi e, fişe bağladık. Ayrıyeten duyumuza bir tane de ampul bağladık. Akıllı prizimizi manuel olarak elimizle kontrol edebiliyoruz.
sonra
Aynı zamanda Google Play Store'da indirdiğimiz uygulamamızı üzerinden de kontrol edebiliyoruz.
iki Ondan sonra e,
Aç kapa şeklinde.
Kod orada.
döngü kısmına geçiyoruz.
Oradan bulup kodları silmiş.
Yani kod kısmına geçtiğimiz zaman
Ayrıca burada geri sayım
Oradan oraya
e,
uygulamamız var.
ben onu devreye
Oradan
on iki
kurmam lazım.
süremizi bir dakikaya ayarlayıp
numaralı pini pasif hale getiriyoruz.
Ayarlamam lazım yani.
bir dakika sonunda yanmasını
Pasif hale getirdikten sonra
Onların üzerine oylama yapmak
sağlayabiliyoruz.
çalıştı e, bildirimi görüyoruz.
lazım. Onlar şimdi hazır yapıyor ya. Hazır hazır tak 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 bir yapacak.
Gördükten sonra bir milisaniye bekliyoruz.
on kişi çekecek.
E, tekrardan on iki numaralı pini pasif hale getiriyoruz.
Devreye gidecek. on kişi üçüncü devreye gidecek.
Ondan sonra L E D
Ne kadar sürerse artık.
En azından şey olmaz mı?
söndü e, bildirimini alıyoruz.
Mesela bunlardan ikinci devreye koysak.
Tekrar bir milisaniye bekledikten sonra işlemimizi derlemeye başlatıyoruz.
Daha iyi olurdu da yani onu ayarlaması lazım.
İkinciyi girmiş ki.
Burada derlemeye başlatıyoruz. Şu an derleme yapılıyor. Evet, şu an yapıldı. Bunu şu an Arduino'ya e, aktarıyoruz.
Ben baktım burada hazır kodları varsa atayım diyecektim. Hemen yapsınlar.
Buradan aktarmaya başlattık.
Yok. Onun şeyi şey yapıyor.
Şu an e, evet.
Mustafa abinin kodlarını revize edip onu yazıyor.
Şu an e, gördüğünüz üzere Arduino sistemimiz üzerine aktarıldı ve e, Arduino'muz çalıştı, L E D söndü ve çalıştı kısmını
Allah'tan hepsini çektim ben.
Aslında kontrol ne yapmamız gerekiyor?
görüyoruz. Burada yanıp sönüp yanıyor. E, tekrardan e, seri kod ekranına geliyoruz burada.
Yok olmuyor. Yok, hiç öyle bir kodları yok.
Ve burada e,
De çok değişik şeyler istiyor.
Bir dakikanın sonunda
Arduino'yu
Hocayı yaptım.
ampulümüz yanmıştır gördüğünüz gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Hoca bile düzeltti, düzeltti attı.